Hücre içi basamaklara bir bakar mısınız? İlk önce pre-prokollajen hücre dışı protein olduğuna göre nerede sentezlenecek? Granül endoplazmik retikulum üzerindeki ribozomlarda, membrana bağlı ribozomlarda. İlk yapılan post-translasyonel modifikasyon hangisiydi? Sinyal peptidin kesilmesi. Daha sonra bu protein içerisindeki amino asitlerle oynuyordunuz. Prolin ve lizin amino asitlerini hidroksile ediyordunuz. Hidroksiprolin, hidroksilizin yapıyordunuz. Prolin hidroksilaz, lizin hidroksilaz enzimleri aracılığıyla ve bu aşamada C vitaminine ihtiyacınız vardı. Bak sıralama aynı devam ediyor. Daha önce anlattığım post-translasyonel modifikasyon aşaması gibi. Eğer bu aşamada bir bozukluk olursa hangi hastalık meydana geliyor? Evet, denizci hastalığı. Diş eti kanaması. Skorbut. Çok iyi bilmeniz lazım. Sordular zaten. Hatta dediler ki skorbitte hangi post-translasyonel modifikasyon reaksiyonunda bozukluk vardır? Hidroksilasyon. Değil mi? Hidroksile edemiyorsunuz.